Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Tarçınlı kek yapmaya ne dersiniz? Hadi tarife gelelim o zaman. Çırpma kabıma 4 tane yumurtayı alıyorum. Üzerine 1 su bardağı toz şekeri ekleyip köpük köpük oluncaya kadar çırpıyorum. Rengi açılıp miktarı iki katına çıktıktan sonra diğer malzemeleri eklemeye başlıyorum. 1 su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ ekleyip biraz karıştıralım. 2 su bardağı un. Kabartma tozunu da ilave ediyorum. İçinde biraz da karbonat var. Yanlışlıkla içine döktüm kabartma tozunu çünkü. Onu da bilgilendireyim. 1 paket vanilya. 1,5 tatlı kaşığı tarçın kullandım. Siz biraz daha az kullanabilirsiniz. Tarçın tadı biraz yoğun olmuş. Damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz tarçın oranını. Kek harcını söndürmeden ve unlar topak kalmayacak şekilde hafif hafif karıştıralım. Kek harcının üzerine rendelenmiş havucu ilave edelim. 1 su bardağı ceviz. İyice karıştıralım bu şekilde. Yağlanmış kek kalıbına kek harcımızı eşit bir şekilde yayalım. Ben kek kalıbı kullandım. Siz isterseniz borcam da kullanabilirsiniz. Kelepçeli kek kalıpları da kullanabilirsiniz. Elinizde hangi malzeme mevcutsa onunla kek yapabilirsiniz. Önceden ısıtılmış 170 derecelik fırında yaklaşık 35-40 dakika kontrollü bir şekilde kürdan testiyle pişirelim.
Fırından çıkmış 15 dakika dinlendirdiğim keki servis tabağına alıyorum. Kek kalıbı hala sıcak olduğu için ben bez yardımıyla kalıptan çıkardım. Kek muhteşem çıktı gördüğünüz gibi. Dayanamayıp sıcak sıcak dilimledim kekimi. Hala dumanı üstünde. Pamuk gibi yumuşacık olmuş. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Beğenmelerimizi unutmayalım. Şimdiden teşekkür ediyorum.